yirmi üç. Daima şükredin. İnanır şükrederseniz Allah size azabı ne yapacak? Allah da şükrünüze karşılık verir. Yani şekûr. O her şeyi gereğince bilir. Yani alim. Nisa suresi yüz kırk yedinci ayet. Allah'a daima şükretmek ya da başka bir ifadeyle bizlere lütfetmiş olduğu sayısız nimet ve imkan için ona teşekkür etmek, en önde gelen kulluk vazifelerinden biridir. İnsan yapısı itibariyle daima istekte bulunur ve dünyevi imkanlar açısından sürekli olarak kendisini kendinden daha iyi durumda olanlarla mukayese eder. Buysa kişinin yaratıcısına karşı nankörlük yapmasını beraberinde getirir. Oysa gönülden Allah'a bağlı inanan bir kul, içinde bulunduğu her türlü olumsuz durumda dahi Allah'a şükretmek için vesile arar. Sıkıntı ve darlık içinde ise örneğin bu durumun kendi hatalarından kaynaklandığını ya da Allah'ın kendisini imtihan ettiğini kavrayıp onun hükmüne teslim olur. Modern çağın manevi değerlerden olabildiğince yoksun bir hayat yaşayan insanları, mutluluk ve memnuniyeti sadece maddi değerlere indirgedikleri için, sahip oldukları sayısız nimeti görememekte, göremedikleri için de tüm bu nimetleri kendisine karşılıksız olarak bahşeden Yüce Allah'ı gereğince takdir edip ona şükredememektedir. Kur'an'da Allah odur ki sizin için işitme gücü, gözler ve gönüller oluşturdu. Ne kadar da az şükrediyorsunuz. yirmi üçüncü Sure yetmiş sekizinci ayet diye buyurulmakta ve insanların sahip olduğu gerçek değerlerin farkına varamayarak ne kadar az şükrettiklerine dikkat çekilmektedir. İslam dinini kabul etmek yani Allah'a teslim olmak aynı zamanda Allah'ın hükmüne razı olmak anlamına gelmektedir. Şüphesiz Yüce Allah kullarına karşı çok büyük lütuf ve merhamet sahibidir. Ezeli ilmiyle yaratmış olduğu tüm insanlardan daha fazla hikmet yani bilgelik sahibidir. Kullarının iyiliğini istemekte ve onları doğru yola iletmek üzere bildirimlerde bulunmaktadır. Demek ki Allah bizim için neyin hayırlı ve iyi olduğunu bizden daha iyi bilmekte ve bizi mutlu sona ulaştırmak için türlü şekillerde imtihan etmektedir. Kısacası şayet kul Allah'ın rızasına erişmek ve ebedi bir saadete kavuşmak istiyorsa daima şükretmeli ve her zaman için Allah'tan hayırlısını dilemelidir.
İçinde bulunduğu en zor durumlarda bile şükretmesini bilen insan, farkında olmadan büyük bir kalp tatminine ve iç huzura ulaşır. Sahip olduğu sayısız nimet karşısında şükretmesini bilmeyen ve üstelik nankörlük yapan insansa, sahip olduklarından mahrum kalma, kaygı ve endişesiyle daima mutsuz olacaktır. Karşısında şükretmesini bilmeyen ve üstelik nankörlük yapan insansa, sahip olduklarından mahrum kalma, kaygı ve endişesiyle daima mutsuz olacaktır. Mutsuz olacaktır.